Daha var ve ikisi de babalarının yanında, ölümün ucunda.
Sebze ve meyvede bazı üreticilerin tarım ilacını on katına kadar fazla kullandığı belirlendi. Bu da ciddi hastalıklara davetiye demek.
Ne aldınız?
Biber, domates, salatalık falan filan yani.
Şimdi bu saydıklarınızın hepsinde zehir var, biliyor musunuz?
Biliyoruz. Tarla ilacı.
Ha zehirli, ha zehirsiz. Geberirsek de, ölürsek de devletin boynuna, kalırsak da devletin boynuna. Çünkü onlar bize de sahip çıkmıyor, yapılan işe de sahip çıkmıyor, tüccara da sahip çıkmıyor, köylüye de sahip çıkmıyor.
Sebze meyve alarm veriyor. Çare yok, yiyen yedi ve mecburen tüketmeye de devam ediyor. Pazar tezgahlarına bu kez yasal sınırın üstünde kullanılan tarım ilacı pestisit gölge düşürdü.
Ne zehri bu ablacığım? Bahçe hakiki bahçe organik ya.
Satan pazarcı da sattığı ürünün zehir saçtığından habersiz. O da sofrasına koyuyor. Test edilen dört yüz üründe tespit edilen ilaç oranı ise tehlikenin boyutunu gösteriyor. Çilekte en fazla bir çıkması gereken ilaç oranı doksan. Salatalıkta iki çıkması gereken oran sekiz yüz doksan altı. Biberde normal olanı beşti ama çıkan oran dört yüz elli iki. Kabaktaki oransa iki olması gerekirken sekiz yüz altmış bir olarak tespit edildi. Sebze ve meyveler yetiştirilirken zarar görmesin diye kullanılan limitin üstündeki tarım ilaçları zehre dönüşüyor. Bazı hastalıkların da bu kadar çoğalmasının gizli sebebi meyvelere, sebzelere bulaşan bu zehir. Peki hangi hastalıkları tetikliyor?
Pankreas kanserleri, kan kanserleri tarım ilaçlarına bağlı olarak gelişebiliyor. Alerji yapabiliyor, egzama yapabiliyor, astım yapabiliyor, doğum anomalileri yapabiliyor, erken doğuma sebebiyet verebiliyor. Eğer pişirmeyeceksek mutlaka çok iyi yıkamamız gerekiyor. Soğuk suyun altında.
Sirke paramız var mı kardeşim? Sirkeye koy, bilmem neye koy, bilmem neye koy. Artık bir suda yıkıyoruz, yiyoruz.
Et zamma doymuyor. Dar gelirli artık kiloyu unuttu. Yemeklere tadımlık yüz yüz elli gram.